Evet arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz bir eğitim videosuna daha hoş geldiniz. Bu her ay olduğu gibi bu ayda BIST 30, yani Borsa İstanbul'un en iyi 30 firmasını hisse senedi olarak alsak bunlar ne durumda olmuş? Bu videolara ben 2024'ün başında başladım. Bir karşılaştırma ölçütü olsun diye. Biliyorsunuz yatırım fonları var mesela. Sadece BIST 30'a yatırım yapan yatırım fonları var. Benim de BIST 30'a yatırım yapan bir adet fonum var. Buna yatırım yapıyorum. Bunu da videonun sonunda bir karşılaştırma yapacağız arkadaşlar. Yani bu hisse senetlerini tek tek alsak ya da sadece bu hisse senetlerinin tamamına yatırım yapan bir tane fon alsak aralarındaki fark nedir? Hep birlikte onlara bakacağız. 2024 BIST 30 fiyat ve yüzde takibi TL olarak dedik. 3 Mayıs 2024 fiyatlarıdır. Ben 3 Mayıs'ta bu tabloyu hazırladım. Yani her ay sonu bir önceki ayın sonu itibariyle hazırlıyorum. Yani şu fiyatlarda ufaktan bir değişiklik mutlaka olacaktır arkadaşlar. Çok ufak. Evet. Şimdi geçelim. Ocak'ta özellikle Akbank 37 liradan Şubat'ta özür dilerim, Ocağa göre 3 lira bir artış göstermiş. 40 lira olmuş. Mart'ta 46 lira olmuş. Nisan'da 60 lira olmuş ve toplamda eğer Ocak ayında Akbank'ın bir hisse senedini 37 liradan alsaydınız bugün %62 bir kazancınız olacakmış. Tek tek bu 30 hisse senedinde aslında hızlıca bir bakalım arkadaşlar. Evet. Bu arada bu Sabancı Holding'in bir şirketi. Evet. Burada da yanlarına küçük küçük notlar almışım arkadaşlar. Çünkü sadece Sabancı Holding'in ve iştirak fonu var. Sabancı Holding'in biliyorsunuz. Bir de Koç Holding'in bir iştirak fonu var. Bunlara da ben yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte yatırım yapıyorum. Burada da aslında hepsini bir arada karşılaştırmış oluyoruz arkadaşlar. Evet. Alarko Holding'e bakalım. 4 ay içerisinde, yani Ocak'tan Nisan'a kadar Ay sonlarında değerlendiriyoruz bunları. Mesela bu şekilde devam edeceğiz. Mayıs'ı yazacağız, Haziran'ı yazacağız, Temmuz'u yazacağız, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık derken bir yılda sadece bu hisse senedinden ne kadar kazanmışız? Eğer yatırım yapsaydınız, işte Alarko Holding'den ne kadar kazanmışız? Borusan Holding'den ne kadar kazanmışız? Bu 30 hisse senedine hepsine tek tek kendimiz bireysel olarak yatırım yapsaymışız, toplamda ne kadar kazanmışız? Bunlara hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Evet. Hızlıca geçelim. Alarko Holding %30 Ocak'tan beri bir kar elde etmiş. Bir getiri elde etmiş. Borusan gördüğünüz gibi 612 liradan 713 liraya çıkmış. 629'a düşmüş. Sonra da 601'e düşmüş arkadaşlar ve eksi 2 bir getiri elde etmiş. Evet. Aselsan %32, Astor Enerji %1, BİM Mağazalar %36, Emlak Konut Gayrimenkul %25, Enka %15, Erdemir %2, Ford Otomotiv %52, Garanti Bankası BBVA %49, Gübretaş %7, Hacı Ömer Sabancı Holding %55, Hektaş eksi 11 ile kapatmış. Kardemir Karaçelik %12. Buradaki değişimlerini de görüyorsunuz arkadaşlar fiyatlarını. <clears throat> Şöyle de tek tek de bakalım aynı zamanda. Koç Holding 140 liradan 142 liradan 171 liraya yükselmiş. 199'a yükselmiş ve 233 ile 233 lirada yükselmiş ve toplamda %64 bir getiri sağlamış. Kontrolmatik Teknoloji %14. Evet, değişimlerini görüyorsunuz. Odaş Elektrik yani düşmüş, çıkmış, düşmüş. %25'lik bir getiri elde etmiş. <clears throat> Pegasus %47 arkadaşlar. Görüyorsunuz 709 liradan Ocak ayında, Şubat ayında 856, Mart ayında biraz düşmüş. 813 ve 1039 lirayla kapatmış. Evet. Petkim %11, Sasa Polyester %31, Şişecam %11, Tofaş %21, Turkcell %34. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Evet.
Tüpraş %40, Türkiye İş Bankası %40, Türk Hava Yolları %36 ve Yapı Kredi %55. Şimdi genel toplam kar zarara bir bakacak olursak arkadaşlar, tüm bu hisse senetlerini Ocak'tan beri tek tek satın alsaydınız toplamda %27 bir kar elde etmiş oluyorsunuz. Bunu şimdi biz fonlarla karşılaştıracağız. Mesela yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte MMH kodlu bir fona ben yatırım yapıyorum. Bu da BIST 30'a yatırım yapan bir hisse senedi yoğun fonu. Yani sadece BIST 30, yani bu hisse senetlerinin hepsine yatırım yapıyor. Tabii ki yüzdeleri farklı olarak orada değerlendiriyor. Hangi hisse senedi ne kadar yükselecek, işte ona göre ya da ne kadar daha az kazanacak ona göre tabii ki bunlar profesyonel fon yöneticileri arkadaşlar. Ona göre yüzdesel olarak bunları belirliyorlar. Ve sonunda söyleyeceğim, videonun sonunda söyleyeceğim arkadaşlar. Bu BIST 30 fonu ne kadar getiri elde etmiş? Şöyle yapalım. Mesela şunu hesaplayalım. Ocak'ta komple bu hisse senetlerinin hepsini alsaydık ne kadar ödememiz gerekiyordu? 4139 lira ödememiz gerekiyordu ki Ocak'ta bunların hepsini bir alalım. Sonra Şubat'ta tekrar tabii ki hepsini almamız gerekiyor. Eğer böyle bir yatırım yapma stratejimiz varsa. Evet, 5223 lira çıktı. Mart'a bir bakalım hep birlikte komple. Çünkü bilmiyoruz arkadaşlar, fon sepeti yapıyoruz. Fon sepeti hisse senedi fon sepeti yapıyoruz. Evet, Mart ayında 5195 lira ödememiz gerekiyormuş. <clears throat> Eğer tek tek almak istesek Nisan ayında 5647 gibi gibi ya da bunların hiçbirini ödemeden Ocak'ta 4139 liralık aldık ve bekledik. Hiçbir şey yapmadık. Bu da bir strateji. Evet, hiçbir şey yapmadık. Eğer 4309 lira verip verseymişiz, bunlardan birer tane alıp %27 kar yapıyormuşuz. Evet, şunları bir tekrar eski haline getirelim.
Evet, şimdi hisse senedi, yani hisse senetlerini tek tek inceleyip en iyi hisse senetlerine karar vermek kolay mı? Tabii ki değil. Buna göre 2024 Şubat itibariyle en iyi getiri sağlanan ilk 10 fonu burada ben izleyenler varsa hatırlayacaktır. Takipçilerimden bu videoları izleyen varsa yine hatırlayacaktır ki Şubat ayında tekrar böyle bir video çekmiştim. Mart ayında çekmiştim. Gibi gibi. Evet, burada mesela Ocak ayında ilk 10 Alarko Holding'ti. Yani 91 liradan 130 liraya yükselmişti ve %43 bir getiri sağlamıştı. Arkasından Ford Otomotiv geliyordu. %39. Hemen arkasından Emlak Konut geliyordu %38. Daha sonra Hacı Ömer Sabancı Holding geliyordu %33. Aselsan %30, Petkim %26, Arçelik %25, Odaş Elektrik %25, Bim Mağazalar %24 ve Pegasus %21'di. Bu şekilde ilk 10'u biz içinden seçip, ki bu çok zor. Bunları alsaydık, yani hiç zarar etmek istemiyoruz, hep kar etmek istiyoruz gibi bu ilk 10 fonu seçip alsaymışız %30 bir kar elde ediyormuşuz. Aslında tümünün yanında ilk 10'u bile alsak %30 kar ediyormuşuz arkadaşlar ki bu çok zor bir durum. Bunu yapabilmek bizim adımıza çok zor gibi görünüyor. Çünkü biz neden fonları, yatırım fonlarını tercih ediyoruz? Zaten bunlara çok fazla hakim olmadığımızdan, değil mi arkadaşlar? Evet. Mart ayı itibariyle ilk 10'a baktığımızda bu sefer yine Ford Otomotiv yukarıda bakıyoruz. Ford Otomotiv yok. Alarko Holding, Koç Holding, Ömer Sabancı, Yapı Kredi Tofaş, Emlak, Türk Hava Yolları, Akbank ve Tüpraş var. Eğer bunların hepsini yine ilk 10'u bildiğimizi düşünerek yatırım yapsaymışız, %33 kazanıyormuşuz. Şimdi geldik en son duruma. 24 Nisan itibariyle en iyi getiri sağlayan ilk 10'a baktığımızda burada Sabancı ve Ford sürekli, bunları neden işaretledim bu renkle, sürekli ilk 10'a girmişler. Bunları belki de yıl sonunda çok daha iyi değerlendirebiliriz. Atıyorum Ağustos'a geldik, Eylül'e geldik, Ekim'e geldik. Sürekli bu ilk 10 listesinde işte 3-4 tane, 5 tane hisse senedi var. Tabii ki bunun için diyeceğiz ki bu iyi fon, iyi bir hisse senedi, yani sürekli ilk onda gibi. Bu da bize belki bir fikir verebilir ama yine de dediğim gibi yatırım fonlarında da bunları bir yıl sonra ne getirmiş? Biz sadece bunlarla hiç uğraşmayıp bir adet BIST 30'a yani yatırım yapan, ki onlar dediğim gibi oranlarıyla da oynuyorlar. Aynı oranda da yatırım yapmıyorlar. Ne olmuş ne bitmiş onları tabii hep birlikte görmüş olacağız zamanla. Evet. Eğer yine ilk 10'u aralarından çok iyi irdeleyip işte bunların bilançolarına bakarak, gelecekteki durumlarına bakarak hangisi ne kadar zarar eder, hangisi ne kadar kar eder, bunların hepsini hesaplayıp inceleyip Nisan itibariyle ilk 10'a baktığımızda Koç Holding, Akbank, Sabancı Holding, Yapı Kredi, Ford Otomotiv, Garanti Bankası, Pegasus, Tüpraş, Türkiye İş Bankası, Türk Hava Yolları, BIP ve BİM burada ilk 10'da yer almış tüm yani Ocak'tan Nisan'a kadar <clears throat> ki en güzel kar getirenler. Koç Holding %64 arkadaşlar bir getiri elde etmiş ve birinci sırayı almış. Gördüğünüz gibi aslında tamamı yeşil, 142 liradan 171 liraya, daha sonra Mart'ta 199 liraya ve Nisan'da 233 liraya çıkmış fiyatı. Hep yeşil gördüğünüz gibi. Yine keza Akbank 37 liradan 40 liraya, daha sonra 46 ve 60 liraya yükselmiş ve %62 bir kazanç elde etmiş Ocak ayının başından beri ve ikinci sıraya yerleşmiş. Evet. Sabancı Holding 60 liradan 80 liraya, daha sonra 83 ve 93, gördüğünüz gibi sürekli bir artışı var ve %55 bir getiri sağlamış. Yapı Kredi'ye bakacak olursak 20 liradan 23, 27 ve 31 lira olmuş ve %55 bir getiri sağlamış. Gördüğünüz gibi Koç iştirak hisse senedi, iki tane Sabancı, bir Koç, bir Koç Holding daha var burada. Evet, Ford Otomotiv 746 liradan fiyatı 1034 liraya, daha sonra 1132, daha sonra da 1133 liraya yükselmiş ve %52 bir getiri sağlamış. Garanti Bankası'na bakacak olursak o da %149, Pegasus Mart ayında bir iniş gerçekleştirmesine rağmen daha sonra tekrar fiyatı yükselmiş ve %47 bir getiri sağlamış. Tüpraş sürekli fiyatı artmış, %40 bir getiri sağlamış. Yine Türkiye İş Bankası %40, Türk Hava Yolları <clears throat> %36 ve BİM mağazalar anonim şirketi %136 ve toplamda %49 bir getiri elde etmiş olacaktık. Bu en iyi 10 hisse senedini seçebilmiş olsaydık. Dediğim gibi özetle bu çok kolay değil arkadaşlar. Biz çünkü bu videoyu neden anlatıyorum? Bazı arkadaşlar diyor ki işte biz 30'a yatırım yapan bir fon alacağımıza tek tek biz kendimiz hisse senetlerine yatırım yapalım. Gördüğünüz gibi fiyatlar, yani toplam hepsine yatırım yapmaya kalksak 3000-4000 lirayı tutabilir. Şu anda 5000, 6000 çünkü her ay tabii ki bunlar yükseliyor. Ama fonlar da zaten bu fiyatı biz belirliyoruz arkadaşlar. İstersek 1000 lira yatırım yapabiliriz, istersek 3000, istersek 10.000, bizim elimizde bu. Ve bu BIST 30'a direkt yatırım yapan fonlar var ve bu fonlar profesyonel yöneticiler tarafından yönetiliyor. Tabii ki bizden daha iyi biliyorlar bu işi. En iyi aralarındaki fonları, aralarındaki hisse senetleri ne buluyorlar? Şöyle buluyorlar. Zaten direkt BIST 30'a yatırım yapıyorlar ama dediğim gibi oranlarla oynuyorlar. Atıyorum burada Koç Holding en yüksek getiri sağlayan Nisan ayı itibariyle 2024 Ocak'tan Nisan'a kadar tabii ki belki de bilemiyorum, onu incelememiz gerekiyor. Tek tek Koç Holding'e daha fazla bir oran vermiş olabilir gelecekteki artışından dolayı ya da eksi getiren, hemen yukarı bakalım. Burada eksi 11 getiren Hektaş Ticaret'e belki de daha az yatırım yaptı. Belki de daha çok yaptı. Bunu bilemiyoruz. Çünkü tabii ki uzun vadede düşünüyoruz fon yatırımcıları olarak. Belki de ki <coughs> biz yatırım stratejimiz bu olmalı. Düşük olduğu için, fiyatı düştüğü için gördüğünüz gibi 18 liradan 19 lira çıkmış, 17'ye inmiş ve 16'ya inmiş. Belki daha çok oran buna ayırıyor olabilir. Ucuzdan almak için ileride artacağını, yükseleceğini öngördüğü için. Bunların bütün bu hesaplamalarını tabii ki bu fon yöneticileri çok daha iyi yapıyor. Burada gördüğümüz gibi toplamda hep bütün hisse biz tek tek almış olsaydık %27 bir getiri sağlamış olacaktık. Ve Benim fon portföyümde yer alan MMH kodlu bist 30 hisse senedi yoğun fonu 3 aylık getirisi %24 civarlarında arkadaşlar. %23, %24 civarlarında, yani hemen hemen aynı getiriyi sağlamış hiç uğraşmadan. Diğer yatırım araçlarına da karşılaştırdığımızda altınla, gümüşle vesaire diğer hisse senetleri fonlarına, yatırım fonlarına vesaire çok da bu oran birbirinden farklı değil arkadaşlar. Onun için bu karşılaştırma videosunu çekmek istedim. Bunu tekrar dediğim gibi Mayıs bittikten sonra Haziran'ın başında bir de Mayıs fiyatlarına bakacağız arkadaşlar. Tek tek bunları gideceğiz ve en iyi <clears throat> yani ilk sırada yer alan ilk onu da burada tekrar Nisan'dan sonra aynısının bir de Mayıs versiyonu olacak. Bakalım Mayıs'ta tekrar ilk ona girenler kimler olacak? Sürekli yükselen hisse senetleri kimler olacak? Sürekli düşenler hangileri olacak? Aslında bize bir hisse senetlerine, direkt hisse senetlerine ilgilenen arkadaşlar varsa onlara da bir bilgi olacak. Belki de ki girip tabii ki bu hisse senetlerinin tek tek grafiklerine bakarak tek tek inceleyebilirsiniz. Ben sadece burada bilgi amaçlı tutuyorum ve ben açıkçası direkt hisse senedi almıyorum. Yatırım fonlarında değerlendiriyorum bu kısmı. Ama bilgi amaçlı tabii ki piyasa takiplerini mesela Bitcoin de almıyorum ben ama Bitcoin'de takip ediyorum arkadaşlar. Evet. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.